Esat şey aldım.
Kim abla, siz mi ilgileniyorsunuz hastamızla?
Evet. Ay dur.
Siz ilgileniyorsunuz. Nedir hastalığı tam olarak?
Böyle tedavi oluyordu. Pırt attı. Ondan sonra felç oldu sol tarafı.
Felç. Hı hı.
Ayağı tutmamazlığa başladı. Ondan sonra tekrar pırt atmış. Ayağını kaybetti.
Hmm.
Ondan sonra arkası yara.
Yaraları mı var şimdi? Şimdi büyüdü.
Bu kadar büyüktü. Pansuman yapa yapa onu biraz şeydi.
Şimdi bizim arkadaşlarımız bu konuda çok yetkin arkadaşlar ve çok özel ilaçlarla bu evde sağlık hizmetleri projesini başlattık.
Evet. Evet. Sağ olsun. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Oğlum alamayacağız anne dedi. Ama dört beş aydır ona da ev ocak duruyorlar.
Evet, evet.
Tabii bunda, bu seferde de artık daha alamayız anne dedi.
Evet, e, arkadaşlarımız gelir ilgilenirler abla, hiç merak etmeyin.
İlaçlarına bakıyoruz böyle. Ay, ilginiz için çok teşekkür ederim.
Bundan sonra daha iyi iyileşir inşallah, yaraları kısa sürede. Evet.
İnşallah, inşallah.
Ortahisar Belediyesi olarak böyle bir uygulama başlattık. Bugüne kadar hiç yoktu.
Evet, bilmiyorduk. Çok teşekkür ederim.
Evet, yeni başlattık.
Çok sağ olun.
Doktorumuz, hemşirelerimizle birlikte, hemşirelerimizle birlikte.
Hep geliyorlar, yardımcı oluyorlar. Dün tıraşını yaptı. Allah razı olsun.
Tabii.
Hep parayla yaptırıyorduk dışarıdan yani. Zor oluyor. Şey, berbere bile dedi ki siz parayla mı yapıyorsunuz? Yok dedi. Allah razı olsun sizden.
Yok yok. Belediye olarak, Ortahisar Belediyesi olarak e, biz bu uygulamayı başlattık.
Bu öyle.
Artık berber hizmetlerini evde ücretsiz yapıyoruz.
Ee, ee, bak
Bakımınızı, yaralarınızın bakımını, tedavinizi onları belediye olarak biz yapıyoruz. Allah şifanızı versin arkadaşlar.
memnun oldum. Verdiğiniz.
Şimdi yaralarının tedavisini yapacaklar.
İnşallah.
İnşallah kısa sürede yaraları iyileşecek.
Sağ olun. Verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim.
<laughs> Sağ ol. Siz de sağ olun. Siz de sağ olun abla.
Çok sağ olun.